Doğukan! Doğukan sana ben de. Hadi hadi gel. Dur bakayım bakayım sana. Hangi hastane gidiyor? Birader. Cüzdanını verelim.
Müsaade edin. Hadi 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 çabuk götür.
Gelebilebiliriz değil mi? Silahlı değil mi? Silahlı, silah, tabanca da var. Tabanca da var şerefsizde.
Lan gülüm yanlış bir şey yapmayacağız. Ya biliyorsun abi. Yanlış bir şey yapmayacağız.
Diğer tarafı kullandım mı?
Evet.
Aç arkayı. Açın şöyle arkadaşlar. Açın şöyle arkayı. Ambulans çıksın.
Alo. Ay şöyle.
Aç arkayı. Yolu boşalt. Tarık Kaya.
Bunu gören var mı? Silahlı mı bunlar? Orada olay yerini çağıralım.
Ya sabah saat ben kahvede oturuyordum. Oradan sesleri duydum, çıktım geldim buraya. Arabayla buraya geldiler. Buradan da çocuk buraya geldi. Sabah kavga etmişler. Olayı işte tartışmışlar. Karakolda birbirlerine girmişler. Sonra mevzu buraya kadar geldi. Çocuklar buradan geldi. Arabadan indiler aşağıya. Burada da birbirleriyle tartıştı. Onlar pompalıyı çıkardı, tabancayı çıkardı, odunu çıkardılar. Çocuğa burada iki el ateş ettiler.
Neresinden vuruldu?
Kalçasından vuruldu. İki el kalçasından ateş ettiler. Sonra çocuğu uzaklaştılar. Arabayla kaçtılar gittiler.